Abo, burası ne ola ki? Hawkins Yüksekokulu. Oğlum okuldan mı kaçacağım? Burası korku okulu değil değil mi? Oğlum değişik değişik sesler geliyor. Size de geliyor mu arkadaşlar? Korkmaya başladım birazcık. <laughs> Ne lan bu? Abo. Vallahi birisi böğürüyor. Kardeş kimse var mı? Ben dostum. Lütfen böğürmeyin. Oğlum nereden geliyor lan o sesler? Bakayım buralarda kimse yok. İyi kimse yokmuş lan. <laughs> Vallahi boşuna yere ses geliyor. Korkuttular beni. Lay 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 korkmuyor. Aa. Lan oğlum korktum lan. <laughs> Arkadaşlar iyi para da kazandım. Bunlar kimmiş? Selamlar dostlar. Nasılsınız? Benim buradan çıkma. Ana bu ne lan? O ne? Ağızları ne bunların? Abu. La oğlum bunlar çok korkunç. Abi bir saniye. Lan uzaylı mı bunlar? Niye benzedikleri de belli değil. Allah'ım ya ben biliyordum başıma bir şey geleceğini. Arkadaşlar bu korkunç okuldan bir şekilde kaçmam lazım benim. Nasıl kaçacağım ki? Hanımefendi lütfen önden siz gider misiniz? Aa gitti la. Ne oldu? La yakalamayın. Abo. Ne yaptılar lan kıza? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok tekin yer değil. Ben buradan kaçamam ki ya. Geri mi gitsem acaba? Tamam şunu alayım geri gideyim ben. Yok bunu da alamadım. Geri de gidemiyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Buraya kadar geldik. Kardeş ellemeyin lan bana. Çekilin lan. Anam çok korkunç lan oğlum. Isırdılar mı la? Abo arkadaşlar yakalandık. Oğlum bunlar ne lan? Bunlar nasıl geçeceğiz? Bu tarz korkunç şeyler de hep benim başıma geliyor ya. Bir okuldan ağız tadıyla kaçacağız. Kaçırmıyorlar. Canavar çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Ama ben kafaya koyduysam kaçarım arkadaşlar. Siz de onun için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Öncelikle birazcık çalışmamız lazım. Çalıştıktan sonra da kaçabiliriz. Bu tarz yerlerden kaçıyorum kaçıyorum. Ondan sonra geri alıp getirip beni buraya koyuyorlar. Ondan sonra tekrardan çalışmak zorunda kalıyorum. Ya ben burayı kaç kere koştum. Ama yok bir türlü kaçamıyorum arkadaşlar. Deneyeceğiz artık. Neyse şurada bir only 49 Robux diyor. Tamam bunu alabiliyoruz mu lan? Allah'ım ya. Ay bir de yok yerine güzel alacaktım da Robux'um yokmuş arkadaşlar. Çok az Robux'um olduğu için şuradaki Dustin'i alabilirim. Ya bu canavarları ben hangi filmde gördüm ya? Bir tane dizi miydi neydi? Bilenleri yoruma yazsın. Bunları tanıyorum ama neden tanıdığımı bilmiyorum. Dustin. Vallahi bir tane Dustin aldık arkadaşlar. <laughs> Tamam şimdi haydi bakalım koşmaya devam edelim. Ne kadar olması lazım ki lan gücümüzün? Bence koşmazlığı bu kadar yeterli arkadaşlar. Hemen şuraya gidelim. Birazcık da staminayı güçlendirmemiz lazım. Hop şöyle yeşil alana geçeyim arkadaşlar. Şöyle vurmaya başlayayım. Hoy sağ sağ. Ablacığım görüyorsun ben eskiden karateciydim de bana karateci Babi derler biliyor musun?
Sus be salak, ne bileyim.
<clears throat> Tamam devam edelim. Bence yeterince güçlendik arkadaşlar. Şu anda 2000'e yakın stamina var. 3700'de gücümüz var. O zaman koşalım. Bakalım bu sefer kaçabileceğiz mi? Allah'ım ya Rabbim ya. Buralar çok korkutucu oğlum ya. Ne güzel yapmışlar buraları. Şuna bak, karanlık bir tane oda. Yukarıda kara bulutlar var. Üstümde dolaşıyor. <laughs> Şu bulutları yapmasaydınız iyiydi. Neyse arkadaşlar en azından ilk yeri rahat rahat geçebiliyoruz. Şu anda önümüzde 12 tane yer var. Hepsini geçmeye çalışacağız. Bakalım geçebileceğiz mi? Şuradan paramızı alalım. Bu abilerden nasıl kaçmamız lazım? Şöyle gidelim. La oğlum dokunmayın la bana. Anam çok yanaştılar. Çok yanaştılar. İyi. Aa önden de geliyor. Yuh 4 kişi oldular. O Arap lan oğlum. Lan ne yapıyorsunuz? Oğlum sıkıştım lan. Şş, kardeş Bırakır mısınız? Ana aralarını aldılar. Lan oğlum sıkıştım. Bunu unuttunuz lan. Bir gidin. Lan ana sıkıştırdılar la beni. Oğlum. La bak öbürleri kaçıyor. Öbürlerini yakalayın sana. Ana aldılar, sağlı solu dövüyorlar beni. <laughs> Ya bırakın ne olursun. Ya öldürün ya bırakın. Arkadaşlar bu tarz şeyler neden benim başıma geliyor ya? Ölemiyorum. Kaçsam mı ki acaba? Bir iki kaçarım lan onlar orada dövüşürken. Hemen şöyle gidelim. Allah geliyorlar bunlar arkamdan. Gelmiyorlar herhalde. Anam yakalayacak yakalayacak. Hadi hadi oğlum kaçtım. <laughs> Arkadaşlar birbirleriyle kavga ederken beni unuttular. Çok güzel oldular. İlk kere geçtim. <laughs> Tamamdır. O zaman buradan da geçebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan zıplayacağız herhalde. Okey zıplayalım. Aa, ana yetişemedim la. Tüh. Ölemedim de. Ne oldu lan? Oğlum ben niye ölmüyorum? Aa yanıma düşen öldü, ben ölmedim. Lan nerede kaldım ben? Buradan çıkış yok ki. İmdat, kuyuda kaldım. Beni çıkartır mısınız? <laughs> Ya neden böyle şeyler benim başıma geliyor arkadaşlar? Yukarıda çıkamıyorum. Merdiveni de koymamışlar. Herhalde kendi kendimi öldürdüm. Anlamadım ki. Neyse yapacak bir şey yok. Şuradan reset yapalım arkadaşlar. Çünkü param birikti ve ben gidip pet açacağım. Süper. Çok güzel. Kendi kendimizi öldürdük valla. <laughs> Valla ilginç şeyler ya. Hep benim başıma geliyor arkadaşlar. Tamam 120 dolarım var. Bu pet de 100 dolarmış arkadaşlar. Hemen bir tane açalım bakalım ne gelecek petlerimizden. Hop, hatta o gelirken ben de koşmaya devam edeyim. Kim geldi? Eleven geldi. Eleven neymiş lan? Ha, şöyle çıkalım arkadaşlar. Okey, başka istemiyorum çünkü paramız yok. Tamam. Şuradan petlerimiz neredeydi? Petlerimizi takmamız lazım. Aa bir tane daha pet almıştım ben. Doğru ya. Oha iki tane petim oldu. Artık hızlı bir şekilde güçlenebiliriz. Koşuyu 10K yaptık. Hemen şuradan stamina'ya geçelim arkadaşlar. Bir 10K'da onu yaparsak 10 numara olur. Şöyle çalışmaya devam edelim. Ablacım vuracağım vuracaksın. Orada durmayla bir şey olmaz. Şuna bak la, boş boş bekliyor. Ablacım vursana. Gücün artmıyor kız. Boştan yere bekliyorsun. <laughs> Tamamdır. Gayet hızlandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hızım gayet güzel. Staminamız da var. O zaman bir iki tane bölüm geçelim. Paralarımızı biriktirelim. Burayı bitireceğim arkadaşlar. Buranın sonuna kadar gitmeden, bu okuldan kaçmadan bu oyunu bitirmek yok. Tamam mı? Hemen geldik. Bakalım ne kadar para gelecek buradan. Hop 30 dolar geldi. Ne oldu? Yakalayamıyorsunuz mu? Oğlum bunların tipi çok korkunç ya. Bu ne lan? Mantar gibi. Şuna bak, yüzleri yüzleri açılmış. Allah'tan geçtik burayı. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burayı da zıplaya zıplaya geçelim. Az önce zıplayamamıştım. Süper. Burası da kolaymış. Oğlum bu sesler ne ya? Dışarıdan var ya ilginç sesler geliyor. Kesin boss var ya çok tehlikeli. Neyse bekleyelim. Aha tamam. Güzel. Hemen yerimiz açıldı. Atlayalım. Okey. Aşağı düşecek bu. Düşsün arkadaşlar. Sorun değil. Birazcık bekleyelim. Hem de gücümüz de olsun. Hadi oğlum çık. Hoppa. Tamam geçiyoruz geçiyoruz geçiyoruz. Buraya geçebileceğiz mi? Çok sanmıyorum ama gidelim. Allah yine aşağı düştük. Tamam birazcık daha bekleyelim arkadaşlar. Böyle böyle bitireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Ana ortası boşmuş lan. Az kalsın düşüyordum. <laughs> Buradaki checkpoint'imizi de alalım. Güzel iyi para geldi. Burada ne var? Allah yine şu geliyor ya. Gelme kardeşim gelme. Lan senin kafan mı patlamış? Neyin patlamış? Sağından atlayalım arkadaşlar, geçelim. Anam stamina bitecek. Stamina bitecek. Yakalayacak lan beni. Hop şu aradan atlasam düşsen lan. Oy düşmedi.
Gücümüz bitti arkadaşlar. Bu ne ya? Gücümüzü birazcık doldurmamız lazım. Tamam, o zaman hemen şuradan pet açalım bir tane daha. Pet açtıktan sonra da gidelim arkadaşlar çalışmaya. Okey, petimiz açılsın. Hemen stamina'yı güçlendirmemiz lazım. Çalış çalış çalış. Bu pet güzele benziyor. Şurada neredeydi? Rebirth yapmayacağım zaten. Hemen şöyle dur lan bir dakika. Petleri bulalım. Petimizi koyalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 3 tane petimiz oldu. Tamam, petle beraber daha çok geliyor gücümüz. Oh oh, 33K oldu arkadaşlar. Şimdi artık beni kimse durduramaz. Şuradan gidelim. Hızımız birazcık iyi arkadaşlar. Birazcık da hızlı çalışsaydık iyiydi de. Neyse tamam, sorun yok. Böyle gidelim. 3 tane petimizle beraber artık korkmuyoruz. Nasıl olsa alıştık buraya. Hemen şu canavarları da el sallayalım. Canavarcıklar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hatta şöyle oyalayayım da öbürleri rahat kaçsın arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü? Dördü birden atlattım. Mükemmel. Tamam, bunları da geçtik arkadaşlar. Hemen şuradan checkpoint'imizi alalım. Bu arada checkpoint'i alacağım ama para lazım arkadaşlar. Birazcık geçeyim buraları. Para kazandığım zaman şöyle ilerleyen yerlerden almayı düşünüyorum. Hoppa, şuradan da zıplayalım. Abi düşme aşağıya. Anam düşecek tekrardan. Düştü. Okey, bekleyelim asansörü. Hop, çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Hemen çıksın çıksın. Şöyle zıplayalım geçelim, zıplayalım geçelim. Geldim geldim geldim. Az önce burada kalmıştık arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimal burayı çok rahat bir şekilde geçebileceğiz diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü staminamız 32K. Kardeşim beni yakalayamazsın. Boşuna gelme. Stamina var. Oğlum bu da hızlı geliyor lan. Lan birazcık hızımı arttırsaydım acaba. Tamam, sorun değil. Şuradan da atlayalım ve geçtik. Oh be, geçtik. Güzel oldu. İyi para geldi lan. Oha arkadaşlar. Ana burada saat var la. Bu ne saati ki? Arkadaşlar bir filmde eğer bu saatlerden görüyorsanız kesin korkunç bir şey çıkar, tamam. Allah çıktı bile. Çıktı bile. Anam oğlum ben biliyordum başıma geleceğini. O saate bakmayacaktım ben. Gelme abi gelme. İnşallah staminam yeter. Ana buraya da geçmem lazım. Labirente düştük. Acaba çıkış neresi ki? Burası mı lan? İnşallah burasıdır. Oh vallahi buldum. Abi çıkışı da bulduk. Oh be. Tamam alalım. Paramızı alalım arkadaşlar. 5K para geldi. Ana gördün mü? Bu saatin yüzünden oldu hep. Gıcık saat. Arkadaşlar bu saatin zaten başıma bela açacağı belliydi. Şimdi ne var acaba? Başımıza ne gelecek? Buradan çıkalım şöyle. Allah üstüme geliyor. Hemen geri gidelim. Abi ben buraya geçemem ki ya. Keşke şuradan checkpoint alabilseydim. Sağ taraftan geçebilir miyim ki? Çok hızlı geliyor. Evet, gördüğünüz gibi hemen aldı. Neyse en azından para biriktirdik arkadaşlar. 6K 10K olsaydı şuradan pet açardık. Şimdi şundan açmanın da bir anlamı yok. O zaman ne yapalım? Çalışalım arkadaşlar. Hemen gidelim, hızımızı arttırmamız lazım. Hızımızı arttırırsak 4-5 bölüm daha geçebiliriz. Fıtı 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 fıtı. Oh 73K yaptık arkadaşlar. Okey, artık şimdi gidebiliriz. Bakalım bu sefer nasıl yakalayacaklar beni. Abi gayet hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen ilk yeri geçtik. Süper, bunlar beni yakalaması imkansız. Şuradan zıplaya zıplaya geçelim arkadaşlar. Süper, bunu da alalım. Hatta şuradaki köprüyü de, hadi oğlum ya, hızlı açılsana ha. Tamam, burayı da tek tek geçebiliriz arkadaşlar. Atlayayım atlayayım atlayayım, atladım. Çok güzel. Anam ana. Lan oğlum buradan sola dönecektik ya. Neyse unuttuk arkadaşlar. En azından para biriktirmiş olduk. O zaman tekrardan gidelim. Ben orayı karıştırdım ya. Tamam sorun değil. Hemen gidiyoruz. Oh.
Oğlum yakalayamazsınız lan beni. <laughs> Bunları da geçtik arkadaşlar. Şuradan yeşil turkuaz atlayalım. Okey, köprümüzden geçelim. Oğlum kapanmasan olmazdı. La oğlum kapanmasana ya. Neyse bekleyelim birazcık. O nasıl çıktı lan yukarı çocuk? <laughs> Tamam şöyle gidelim. Stamina'yı birazcık biriktirirsek miydi? Yok, gerek yok. Bence gayet geçebiliriz arkadaşlar bunu. Bu arkadaş zaten kolay. Hemen şu aralardan da atlayalım. Şuraya gelelim arkadaşlar. Okey, buradan sağ taraftan gitmemiz lazım. Abla beni takip et. Gel gel arkamdan gel. Takip etsene kız. <laughs> Tamam. Burada geçelim arkadaşlar. Buradan iyi para geliyor geçtiğimiz zaman. Süper. Kaçıncı bölüme geldik lan? 7, 6. bölüme geldik. Güzel. Bence buradan geçebiliriz diye düşünüyorum. Hop şu abinin yanından geçelim. Hızımızı arttırdıktan sonra. Ve buraya da geçtik. Evet arkadaşlar 7. bölümde geçtik. Şimdi 8. bölümdeyiz. Allah'ım yukarıdan merdivenini tırmanacağız sanırım. Burada imkansız. Lavlar geliyor. Lavlar geliyor. Anam çok sıcak oldu ve stamina bitti. Oy yandım la. 23.000 paramız oldu arkadaşlar. O zaman iki tane şuradan 10K'lık petimizden açabiliriz. Hemen şöyle open diyelim. Geçsin petçiktir. Hop. Güzel. Bakalım ilk petimiz geldi. Bu ne lan, nasıl tipi var bunun? <laughs> Lucas geldi arkadaşlar. Bir tane daha açamıyoruz mu? Şuradan Max gelse 10 numara olur arkadaşlar. Tamam, oradan gelirken ben de hemen çalışmaya devam edeyim arkadaşlar. Kimmiş? Willy geldi. Okey arkadaşlar, hemen onları koyalım. Petlerimiz neredeydi? Dur kardeşim. Şuradan petlerimize gelelim ve ekip 5 diyelim. Güzel. 3 tane güzel pet taktık. Hızımız 150K oldu arkadaşlar. Bence burası yeterli. Birazcık daha stamina çalışayım. Gördüğünüz gibi 1K'ya düştü stamina. Oğlum ya. Lan oğlum bu niye 1K'ya düştü? Neyse çalışalım bakalım arkadaşlar. Ben az önce bunu 35K yapmıştım. Yanlışlıkla rebirth falan mı yaptım lan yoksa? Tamam. Tekrar eski haline getirdim arkadaşlar. Hatta daha fazlası oldu. Onun için buraları çok rahat geçeceğiz. Hop şuradan geçelim. Kardeş hiç benim yanıma gelmeyin, tamam mı? Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde geçiyorum. Canavarlarla falan uğraşamam. Şurası da aşağı düşmesi 10 numara olur. Hadi lan oğlum. Düşme dedim ya. Allah bir de kafayı çarptım ya. <laughs> Arkadaşlar kafayı çarpmasaydım iyiydi. Neyse araya düştük ama sorun değil. Tekrardan devam edelim. Buraları çünkü artık çok hızlı geçiyoruz. Hop şuradan da atlayalım. Buradan var ya en az 50 kere atlamışımdır arkadaşlar. Artık alıştım. Şöyle atlayalım, bekleyelim. Hop şimdi geçebiliriz köprüden. Köprüden geçti gelin. Kardeş o nereye gidiyor lan? Oğlum ne? Ana aşağı düştü. Ana oğlum. Ana canavara bak. Aşağı düştü sonra çıktı beni yedi. Ulan gıcık canavar. Lan ne güzel geçecekti burayı. Neyse sorun değil, tekrardan deneyelim. Abi bu kaçıncı deneyişim böyle ya. Tamam şöyle zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Bu arada 45K'da paramız oldu. Bölümleri hızlı geçtiğimiz için paralar daha çok gelmeye başladı arkadaşlar. Hemen şöyle sol yapalım. Canavar neredesin oğlum, aşağı düşme ya. Aşağı düştüğün zaman hemen yanımdan çıkıyorsun. Bunu da geçelim. Burada alalım arkadaşlar. Burada hiç durmamıza gerek yok. Çünkü stamina inanılmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kondisyonum çok kuvvetli. <laughs> Hatta buradan da geçelim mi? Bence geçelim arkadaşlar. Hemen sağ taraftan gidelim. Hop. Şöyle de alalım ve merdivenlere tırmanmaya başlayalım. Aşağıdan lavlar geliyor. Az önce burada yanmıştık. Artık burayı geçeriz diye düşünüyorum ve geçtik. Arkadaşlar Allah gidiyorum, vallahi gidiyorum. Arkadaşlar kapının açıldığını gördüm ve direkt gittiğim. Geçebilir miyim ki lan? İnşallah geçerim. Oha buraya da geçtim.
Anam arkadaşlar. Ha, 8. bölümü de geçtik. Hatta 9. bölümü geçmişim. Güzel. Burası neymiş böyle? Aha, burası köprü. Tamam, burada sıkıntı yok arkadaşlar. Burayı niye yaptıkları da ben bilmiyorum ama olsun. Buraya da geçtik. Güzel, buraya da geçtik arkadaşlar. Çok güzel. Paramıza bak, 236K oldu. Buradan geçebilir miyiz? Zıplaya zıplaya geçelim. Hop, zıpla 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 zıpla. Hadi oğlum, buradan da geçersek efsane olur. Vallahi buradan da geçtik. Anam arkadaşlar paramıza bakın. Oğlum çok güzel. Buraya da geçtim. Burada ne var? Canavarlar var. İyi, burası da kolay arkadaşlar. Şöyle direkt gidelim. Gelmeyin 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 dostlar. Aa dostlar geldik. Vallahi yolun sonuna geldik. Eğer buraya da geçersem oyunu bitiriyorum lan. Kaçıyorum çılgın okuldan. <laughs> Staminamızı biraz bekletelim. Bakalım bu sefer geçebileceğim mi? Oo, çok hızlı bitti. Çok hızlı bitti. Yapma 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 oğlum geldi. Anam canavara bak. Canavar üstümden geçti lan. Abi burası tehlikeliymiş ya. Bunun için bayağı bir çalışmam lazım. Neyse, 586K para biriktirdiğimize göre artık yeni petlerimizi alabiliriz şuradan. Az önce buralar çok pahalıydı. Şimdi paramız var artık. Hemen geçsin bir tane petimiz. Bu ne lan? Kalem geldi. <laughs> Güzel arkadaşlar. En iyilerini takalım. Tamamdır. Şimdi 178K param var arkadaşlar. Ben hiç teleport yeri almamıştım. Hemen gidelim birazcık para kazanıp teleport alalım. Boştan yere buraları tekrardan geçmeye gerek yok bence. Çünkü artık sıkıldım. Zıpla zıpla dur. Arkadaşlar buraları çok kolay geçiyoruz gördüğünüz gibi. Hop, köprü döndü. Abi tek de geçseydim 10 numara olacaktı. Tamam, bekleyelim köprümüzü. İşte buraları tekrardan geçmek istemediğim için arkadaşlar gidip bir tane teleport yeri alacağım. Şu abimizi de geçelim. Hop, şuradan atlayalım arkadaşlar. Hemen sağ tarafa gidelim. Buralar kolaymış. Labirente hemen girdiğimiz zaman sağa giriyoruz ve beni yakalayamıyor canavarı. <laughs> Burayı da alalım arkadaşlar. Bu arkadaştan da geçelim. Çok güzel. Şu anda 8-9'a geldim. Hatta buraya da geçelim arkadaşlar. Bakalım buraya geçtikten sonra teleport alabileceğiz mi? Hop atla. Okey, paramızı aldık. Ne kadarmış teleport? 100K. Bende ne kadar var? 200. Bence buraya da geçelim arkadaşlar. Boştan yere burası sırayla da uğraşmayalım. Geldim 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 geldim. Buraya da geçtik ve süper. Tamamdır. Burası 200K. Buraya alsam mı ki? Arkadaşlar neyse şuraya da geçeyim. Bir dakika. Buraya geçelim arkadaşlar. Hop. Buradan da paramızı alalım. Bence 400K. Burayı alamıyoruz. O zaman tekrardan <laughs> kırmızı alandan geri dönelim arkadaşlar. Şuradaki teleport almam lazım. Hoppa. Tamam, teleportumuzu aldık. Artık sorun yok arkadaşlar. Bir şey olduğu zaman buradan başlayacağız. Şimdi tekrardan geçelim kırmızı alandan. Oo, burada kalmıştık. Buraya geçememiştik. Yo, zıplaya zıplaya geçiyorum burayı. Bekleyin, gücüm dolsun gücüm dolsun. Okey, şimdi geçebiliriz. Zıpla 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 zıpla. Ama buradan geri dönemeyeceğiz. Ana ana geçemedim lan. Oha, enerjim bitti. Oğlum buraya geçmiştim az önce. Neyse sorun değil arkadaşlar. Sonuç olarak teleportumuzu aldık mı? Hemen bakalım bir. Evet, 9. bölümde teleportumuz var. Birazcık güçlenip artık oradan başlayıp geçebiliriz. Şimdi koşmaya devam edelim. Ay yoruldum. Koş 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 koş. Oy çok hızlandım. Vur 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 vur. Birazcık da bu gücümüzü arttıralım. Bende var ya efsane bir taktik var arkadaşlar. Arkamı dönüp böyle elimin arkasıyla vurabiliyorum. <laughs> Tamamdır. Şu anda 10 numara 5 yıldız oldum arkadaşlar. Şuradan teleportumuza geçelim. 9'a. Evet, burayı geçememiştik. Pardon, buraya geçmiştik arkadaşlar. Burada kırmızı bir halımız var.
Şurayı zıplaya zıplaya geçmemiz lazım. Bence burayı çok rahat bir şekilde geçeriz artık. Hop zıpla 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 zıpla. O enerjimizin daha yarısı bile bitmedi arkadaşlar. Çok güzel. Buraya da geçtik. Şimdi buradan teleport alsam mı? Bence almayalım arkadaşlar. Burada geçelim, ondan sonra alayım teleportu. Değil mi? Gidiyoruz. Gücümüz de doldu artık. Hadi bakalım. Hop. Bunlar beni zaten yakalayamıyor. Arkadaşlar yine finale geldik ya. Finalin acaba teleportu ne kadarmış? 1 milyon. Yuh, 1 milyonu biriktirmemiz lazım. Gerçi bende 619K var arkadaşlar. Bence biriktiririz. Şimdi tekrardan koşmaya başlayalım. Bakalım bu sefer geçebileceğiz mi? Oğlum yarısına kadar gittim lan. Hızdan var ya kollarım gitmişti. Yine üstümüzden geçti adam ya. Aman çok sıkıldım ya. Burayı geçmem lazım. Yoksa kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hemen şöyle bir milyonu biriktirelim. Orada da teleport alalım. Ondan sonra çalışmaya devam edelim. Nasıl olsa buraları geçebiliyoruz. Tamam, buradan paramızı aldık. 719K diyor. Zıplayalım zıplayalım zıplayalım. Buradan da paramızı alalım arkadaşlar. Şöyle geldim. Evet, buradan da paramızı aldık. Oo, 869 bin liramız oldu. O zaman buraya da geçersek bence teleportumuzu alabiliriz. Burada çok rahat bir şekilde geçiyoruz ve 1 milyon oldu. Tamam, teleportumuzu alalım arkadaşlar. Nasıl olsa geçebiliyoruz burayı. Gidip çalışalım. Şöyle azıcık gitsem, birazcık gitsem arkadaşlar geçebilir miyiz ki? Geri geri gelelim. Abi bu nasıl bir canavarmış ya? Şuna bak. Oğlum çok hızlı geliyor. Oy, kafama bastı. Yuh ya, kafama niye basıyorsun? <laughs> Tamam, son yerden de teleportumuzu aldığımıza göre arkadaşlar şuraya geçip birazcık güçlerimizi arttırmamız lazım. Ondan sonra koşuyu arttırmamız lazım ve tekrardan gidip oraya geçmemiz lazım. Süper, 500K kondisyonumuz oldu. Şimdi bir 500K'da arkadaşlar hızımız olursa 10 numara olur. Bu ne lan? Hav havcık. Ha, lan köpüş ne yapıyorsun? Yazık la. Bir zamanlar bu köpüş çok meşhurdu arkadaşlar. Şimdi hiç meşhurluğu falan kalmadı. <laughs> Tamam. Şimdi 500K'da gücümüz olsun arkadaşlar. Ondan sonra gidelim geçelim yerimizi. Karşınızda Speedy Gonzales. Oğlum çok hızlıyım lan. Çok rahat bir şekilde geçebilirim. Gördüğünüz gibi iki tarafta 500K arkadaşlar. Artık daha da geçebiliyorsam ben ne yapayım ya? Teleport diyelim. Okey. Şuradan abicim inşallah beni yakalamaz. Bakalım bu sefer geçebileceğim mi? Dur kız, beraber koşsaydık. Anam gidiyorum arkadaşlar. Tamam, gücüm gayet güzel. Gayet güzel. Gelmesin gelmesin, gördüm. Gördüm, ışığı gördüm. Lan beyaz ışığı görmüştüm. Az kalsın bitiriyordum arkadaşlar ya. Demek ki gücümüz azmış. Birazcık daha çalışmamız lazım. Yoruldum vallahi, buraya vurmaktan var ya elim kolum yoruldu ya. Elim kolum yoruldu. Neredeyse 600 bin oldu. 600 binde de geçebiliriz ya bence. Tamam, ne olur ne olmaz arkadaşlar. Hızımızı da şöyle bir 600 bine yakın yapalım. Ondan sonra koşmaya devam edelim. Lay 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 lay. Ulan petler siz ne işe yarıyorsunuz ya? Sabahtan beri çalışıyoruz burada. Birazcık hızlı arttırın sana. Acaba şimdi geçebilir miyiz? Daha da geçemezsek yuh artık ya. O kadar çalıştık arkadaşlar. Hızıma bak, şuna bak, 650 bin. Bence geçeriz ya. Hadi bakalım deniyoruz. Şöyle geriden başlayalım. Koşuyoruz koşuyoruz koşuyoruz. Canavar gelmesin, canavar gelmesin. Gücümün de bitmemesi lazım ama çok hızlı bitti ya. Abi ucuna kadar gittim yine kaldım. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Geçeceğim ben burayı. Ben burayı geçip bu okuldan kaçamazsam var ya kafayı yerim arkadaşlar. İnat ettim, geçeceğim hepsini. Keresinde yine böyle bir yerden geçiyordum. Ondan sonra 3 tane köpüş kovaladı bir arkadaşlar. Onları da atlattım. Ondan sonra canavarlar geldi. Oradan da Mert geldi, dedi ki atma Ziya dedi. Ne canavarı dedi. Ben de gösterdim. Al oğlum işte bunlar canavar değil mi dedim. Sonra Aybüke'yi aradı. Aybüke de Sen oralara geçemezsin falan dedi. Bana dalga geçti arkadaşlar. Ben hepsini geçtim. Ondan sonra gittim pizza yedim. Pizzadan da Aybüke'ye bir dilim bile vermedim. Aybüke de dedi ki sen çok gıcıksın. Sen pizza vermezsen ben de gider dondurma yerim. Ondan sonra gitti dondurma yedi. Hasta oldu. Şimdi evde yatıyor arkadaşlar bir haftadır. <laughs> Neyse bu da böyle bir hikayeydi. Ya tamam ya, hadi 700 bin olsam bari. 700 bin olduktan sonra koşmaya başlayacağım arkadaşlar. Yeter artık. Bu sefer geçtik geçtik. Geçemedik yeter ya. Bu neymiş böyle? Sabahtan beri uğraşıyorum ya. 2 saat oldu. Bir 10-15 kere daha vurayım arkadaşlar. Ondan sonra koşmaya başlayacağım. Hadi 671K oldu. Gittik 3-4 tane de pet aldık. Farklı farklı petlerimiz geldi arkadaşlar. Gücümüz hala çok yavaş gidiyor. Artı 330 ne ya? Rebirth yapmadım ya ondan dolayı. Gerçi bir kere yanlışlıkla yaptım rebirth. Ondan sonra bir saat tekrardan aynı yere gelmeye çalıştım arkadaşlar. Onun için bu oyunda artık rebirth yapmama kararı aldım. <laughs> Tamam yeter. Bence 10 numara oldu. Artık bence burayı bitirebiliriz. Arkadaşlar siz de videoya like atın, tamam mı? Sizin için buradan kaçacağım ve artık okulun tek kaçağı ben olacağım. <laughs> Tamam, teleporta gelelim. 12'ye gelelim. Lan var ya çok heyecanlandım. Bakalım bu sefer kaçabileceğiz mi? Şöyle ucuna kadar gelelim. Bence artık kaçarız. Haydi bismillah. Gidiyorum. Zıpla zıpla zıpla. Yetişme artık, yeter lan. Buradan geçmek istiyorum. Geçtim. Oh be, kaçtım. Arkadaşlar canavarlı okuldan kaçtım. Ulan ben biliyordum burayı kaçacağımı. <laughs> Gördüğünüz gibi madalyamızı da aldık. Oh be, sonunda istediğimi yaptım arkadaşlar. Artık gidip rahatça uyuyabilirim. Sizleri seviyorum. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize bakın, görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde. Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.